Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Renault'un yeni merak edilen elektrikli arabası Zoe var.
La mamá de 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 la mamá.
Evet, Zoe arabamızın ismi biraz tuhaf ama Clio'nun elektrikli versiyonu.
Elektrikli versiyonu.
Zaten Clio'da bu renk de var. Her şeyi de benziyor. İçi de dışı da benzer. Sadece komple elektrikli.
Şimdi şöyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. Biliyorsun elektrikli arabalarda bir farları kısmak moda oldu. B M W ile başlayan elektrikli araba tasarımını yakalamışlar.
Evet.
Bu arabayı biz arkadaşlar söyleme sayıptır dokuz yüz bin T L'ye satın aldık. Çünkü biliyorsun benzin fiyatları Allahu Ekber dağına kalktı. Artık koşturacak araba olarak bunu kullanacağız.
Evet. Normalde Passat C C'ydi yani düşünün. O da şimdi üç buçuk lira yakmaya başladı. O otuz altı lira şu anda.
Daha fazla. on bir buçuk yakıyor.
on bir buçuk.
on bir buçuk yakıyor, dört buçuk falan yakıyor.
Aynen dört buçuğa falan geliyor son güncel zamlarla. Eski videoları izliyorum. beş yüz bin liraya F on almak falan. Benzinliğe giriyoruz. Benzin altı lira.
<laughs> Ama şey, sana bir şey söyleyeyim.
<laughs> Ya bizim eski videolar çok duygulandırıcı.
Eski videolarda benzin altı lira. Bir de biz diyoruz ki ulan şimdi benzin mi alınır?
Vay be yani. Araba kırk kuruş yakıyor. Böyle şey mi olur kardeşim?
<laughs> Biz böyle bir elektrikli araç satın alma kararı aldık.
<laughs>
Elektrikli araba alacaklar için de bir iki deneyimimizi paylaşmak istiyoruz. Zoe arkadaşlar tutulan bir model aslına bakarsanız elektrikli arabalar için.
Evet.
Çünkü fiyatı gerçekten makul.
Bir de elektrikli arabalarda şöyle bir şey var. Bunun öncüleri zaten Tesla'lar. Sonra B M W, Mercedes'te E Q serisi falan. Hani çok pahalılar. Yani ilk giriş seviyesi olarak Zoe'den bahsedebiliriz aslında.
Aynen. Yani bir iki tane daha tabii Çin markası var.
Ya Çin markası illa ki işte bunun M G'ler var galiba, Serez'ler var, işte Skywell'ler var. Çok fazla marka var ama
En azından Renault altyapısı var. Yani bunu götüreceğin bir servisi biliyorsun en azından.
aynen. Evet.
Türklerde oturmuş bir marka yani.
Evet evet. Yani piyasası var diyorsun Renault deyince.
Her zaman var.
Her zaman var. Bir de şöyle bir şey var. İncelerken dikkatimi çekti. sekiz yıl yüz altmış bin kilometre batarya garantisi var.
Normalde arkadaşlar benzinli arabalarda bakın B M W'de alsanız, Mercedes'de alsanız beş yıl yüz bin kilometre garantisi.
Evet yani normal içten yanmalı motorlu şekillerde satılan arabalarda bu. Ama elektrikli olduğu için bataryasına özellikle güveniyor. Yani sekiz yıl yüz altmış bin kilometre çok ciddi ya.
Çok ciddi bir garanti bu arada.
Çok uzun yani.
Şimdi arkadaşlar arabamızı inceleyeceğiz. Hem arabamız nezdinde Renault Zoe'yi de sizlere tanıtmış olacağız.
Evet.
Biz bu arabayı arkadaşlar dokuz yüz bin T L'ye aldık. Piyasası ortalama dokuz yüz elli bin T L'den başlıyor diyebilirim. Boyasız bu araba arkadaşlar. iki bin yirmi bir model, henüz on bin kilometrede sıfır ayarında sayılır. Sadece arabamız nezdinde eski sahibi şuraya arkadaşlar elektrikli E, araba tepkimesini hesaplayamadığı için çok sağlam frene basınca kafa atmış.
Kafa atmış. <laughs>
Kendisine de çok geçmiş olsun diyoruz. Camı çatlatmış.
Evet.
Arabaya kasko yapacağız. Normalde biz arabalara kasko yapmıyoruz.
Evet.
Hem camı değiştirelim hem de günlük olarak bineceğimiz bir araba olduğu için bu arabaya kasko yapacağız arkadaşlar. Araba fiyatı da çok yüksek olmadığı için kasko fiyatı da ahım şahım bir şey çıkmayacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet. Eski sahibine zaten sorduğumuzda araba sıfır virgül yirmi sekiz kuruş yakıyor dedi. Kendi ev elektriğinden hesaplamış. Ortalama dört beş bin lira elektrik faturası geliyormuş ona ama yani yakıt masrafından kurtuluyor. Şu anda bir depo iki bin liraya fulleniyor ortalama araba litresinde.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Eski sahibi dört beş bin T L elektrik ödüyorum dedi de onda üç tane elektrikli araba vardı.
Tabii bir de öyle bir şey var.
Yani gerçekten yirmi sekiz kuruş kilometrede şu devirde yakmak, yani bedava gitmekten hiçbir fark yok. Benim araba dört lira yirmi sekiz kuruş yakıyor. Yani anlatabiliyor muyum?
<laughs> Bir de öyle bir şey var.
O kadar bir uçurum.
Aynen.
yirmi sekiz kuruş arkadaşlar, şu an yakıt derdini attığımız için çok mutluyuz. Bu araba uzun kilometreler de yapabiliyor arkadaşlar. Range'i dört yüz kilometre. Normalde elektrikli arabalarda güzel kabul edilebilecek bir mesafe diyebiliriz.
Ya elektrikli arabalarda genelde fabrika verisini vermez. Bu araba dört yüz kilometre gösteriyor. İstanbul içinde dur kalkla biz onu üç yüz sayalım. Uzun yolda basarak top speed'de de iki yüz iki yüz elli arası sayabiliriz bence yani üstün körü.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Arabanın kötü bir de özelliğini söyleyeyim. Herkes söylemez. Satın aldığımız için her kötü özelliğini gönül rahatlığıyla söylüyoruz. Arabanın yüz otuz beş kilometre hız limiti var. Yokuş aşağıda yüz kırk oluyor. Gerçekten bayılıyor yani.
Evet evet.
Hani gitmiyor diyebilirim bu araba için.
Uzun yolda biraz ezilirsin.
Şehir içi arabası olarak kullanabilirsiniz. Arabamızı şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Tasarım olarak Clio'dan çok bir farkı yok.
Evet.
Mesela kapılara dikkat ettim. Sen dikkat etmişsin. Clio ile aynı şekilde açılıyor. Sadece buraya ekstra olarak hani bu kapılar biliyorsunuz bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Buraya basmanız gerektiğini göstermek için buraya bir parmak izi koymuşlar arkadaşlar. Şöyle basıp kapıyı açıyorsunuz.
Normalde Clio'da bir boşluk var ufak. Yani şöyle elin geçiyor, çekiyorsun.
Aynen, ufak elin geçiyor. Bu, bunda biraz da ben elektrikliyim yapmışlar.
Evet.
Onun dışında arkadaşlar kasa olarak hatchback Clio diyebilirim. Hani üç aşağı beş yukarı.
B sınıfı geçiyor bu arada, yani hatchback'lerin başı olarak. Arabamızda bu arada kış lastikleri var. Şu anda yaz ayındayız. Yaz mevsiminde kış lastiği kullanmak çok tehlikeli. Hem zifler çıkıyor hem de bu lastiğin de ömrünü bitirmiş oluyorsun. Fren mesafesi de kısalıyor. Bunları değiştireceğiz. Arabamızda çelik jant var. Normalde Clio'larda en full paketi haricinde gelmiyor ama Zoe'de bu bulunuyor, geliyor ve mavi detaylar elektrikli arabanın özelliklerindendir.
Geliyor. Aynen. Bu bu arada lansman rengi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam beni düzelt.
Evet doğru. Clio'da da var bu renk.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Öne güzel bir Zoe yazısı yazmışlar. Zaten bu arabayı görseniz Clio ile ayırt ediliyor. Yani elektrikli Clio diyebilirim bunun için. Çok yanlış bir tabir olmaz.
Evet evet. Yok, benziyor. Evet.
Baya benziyor ya. Fiyat olarak da Clio ile aynı.
Aynı.
Hatta Clio'dan bir tık daha uygun mu?
Ya sıfır olarak aynılar kafa kafaya.
Yok, aynı. Aynı aynı. Aynı.
Evet.
Fiyat olarak da Clio ile aynı. Açıkçası bu arabanın neden o kadar tercih edilmediğini şu an anlamış değilim. Belki kilometre muhabbetine çok takılıyorlardır. Belki elektrikli arabalar bir tık daha yaygınlaşmaya ihtiyaç duyuyor.
Ya biraz daha menzili uzun olsaydı mesela dört yüz yerine altı yüz, işte şehir içinde dört yüz. Hani o civarda bir şey yapılabilseydi, bir de limitörü çok sıkıntı uzun yol için.
Limitör büyük sıkıntı.
Ya bizim evet.
Limitörü kaldırırsınız ama garantiden çıkar.
Aynen o sıkıntı. Yazılımla illaki kalkar ama bu sefer de garantiden çıkar, batarya ömrünü kısaltmış olursunuz.
İlla.
Şimdi elektrikli araba diyoruz bu ama bir şu kaputun altına bakalım ne var ya bunun altında.
Bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir elektrikli motorumuzu görüyorsunuz. Bu araba yüz sekiz beygir güç üretiyor. Aslına bakarsanız kötü bir beygir yok. Dediğim gibi limitörler devreye giriyor.
Evet.
Elektrikli bir araba sıfır yüz kilometre arasına on bir saniyede çıkıyor. Yani bir benzinli B M W ile üç aşağı beş yukarı aynı şekilde çıkıyor.
Yani ortalama bir araba kadar hızı var.
Gidiyor yani.
Evet.
Ortalama bir araba kadar hızı var.
Burada akümüz var, elektrikli motorumuz var. Aynı zamanda soğutma sıvılarımız. Herhalde burası açılıyor ama dışarıdan buraya müdahale edebileceğiniz tek şey belki motor sıvısı ve normal cam suyu olabilir herhalde. Bunun haricinde dışarıdan bir bakım yapılmaz.
Bir de ben mesela şeyi çok şaşırdım arkadaşlar. Kaputu açıyorsunuz, motor burada. Elektrikli arabada böyle şeyler yok.
Evet.
Acı.
Normalde altta gizleniyor.
Aynen, altta gizleniyor motor. Direkt kaputun olduğu kısma koymuşlar. Önden çekişli bir araba. Bunu söylemekte fayda var. Belki hani ilk defa da bu arabayı inceliyoruz. Söyleyelim. Onun dışında arkadaşlar çok güzel bir numarası var. Şarj buradan ediliyor. Renault ambleminden şarj ediyorsunuz. İçeriden açmamız gerekiyor. İçeriden arkadaşlar bakın Burada bir şarj istasyonu düğmesi var. Şu şekilde gösterebilirim. Buna basıyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi kapağımız bu şekilde açılıyor. Büyük bir logomuz var zaten. Logonun içinden kapağı açıyorsunuz. Buradan da şarj edebiliyorsunuz. Şöyle kapakları var. Üst taraftaki ev elektriği için, alt taraftaki büyük yuvarlaklarda komple şekilde hızlı şarja sokabilmeniz için ayrı kapakları bulunuyor. Bu şekilde ev elektriğinde şarj edebiliyorsunuz. Böyle de kapağını kapatıp logoyu da kapatınca komple belli olmuyor. Yani normalde genelde alıştığımız şey kapı arkalarında yakıt koymak için.
Genelde şuralara koyuyorlar.
Önde de oluyor, arkada da oluyor.
Önde oluyor. Buralarda oluyor.
Ama normal bir kapağı falan oluyor. Logo esprisi güzel bence.
Aynen, logo esprisi tatlı olmuş.
Evet.
Şimdi bir de bagajına bakalım arkadaşlar. Arabayı da sizler için inceleyelim. Bence bu arabanın tutması gerekiyor bu arada. Yani bunu da söyleyeyim. Herhangi bir para falan almadık da söyleyeyim mi?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Söyle söyle.
Yine de söylüyorum.
Ya söyle söyle.
Ona dediler ki peşme başımdan.
Ya hak eden hakkını veririm. Gerçekten bu paraya çok açıkçası.
Ya dokuz yüz liraya ne alabiliyorsun ki? Cidden Megane'lar var, Clio'lar var dediğin gibi yani. Hani kilometre olarak da yüksek, yakıt olarak da artık yüksek.
Burada da arkadaşlar şarj için aparatlarımız var. Ev şarjı ve istasyon şarjı için.
Evet, bu normal prize giriyor gördüğünüz gibi ev elektriği için. Ucu da aynı şekilde. Diğerinin ucu da aynı şekilde. Sadece hızlı şarj istasyonlarında kablosu olmayanlar varsa yine normal şarj ediyor. Hızlı etmiyor çünkü ucu küçük. Böyle hızlı şarj istasyonu olanlarda da hızlı ediyor. Yaklaşık yüzde elliyi kırk dakikada falan yapıyormuş yani.
Bu arada güzel bir rakam.
Güzel bir rakam yani, hani yolda bir yemek yiyip çay içene kadar kendinizi doldurmuş olursunuz ama uzun yolda menzil olarak değil. Yani buradan Bolu'ya gittin, orada bir dinlenirken takarsın ama seni yoracak şey dediğimiz gibi top speed. Tam gaz yaptığınızı düşünün, sonuna kadar basıyorsunuz ve araba yüz otuz beşi geçmiyor.
Evet. Uzun yolda böyle bir şey var.
Bu biraz tuhaf yani. Evet.
Ben de dediğim gibi şehir içi arabası olarak da tasarlandığını düşünüyorum.
Evet.
Şöyle bir bagajı da gösterelim. Bagaj normal bir Clio ile aynı arkadaşlar. Çok bir farkı yok.
Aynen.
Dediğim gibi sadece birazcık kabloları sürekli taşımanız gerekiyor. Bunu yapabileceğiniz bir şey yok.
Ya bir tık Clio'dan küçük olabilir belki ama yeterli yani. Hani o kadar da küçük değil.
Hani hani bu L P G gibi sürekli kabloları yanında taşıyorsun ya. Hani o birazcık yer kapatıyor.
Ha, aynen, onun için.
Onun dışında
Stepne falan var mı? Clio'da çünkü stepne opsiyon biliyorsun. Bunda acaba direkt geliyor mu?
bilmiyorum vallahi, ina- inanın ki bakmadık arkadaşlar.
Normalde Clio'larda burada stepne bölmesi oluyor. Yani arabanın altında falan olmuyor.
Burada bir lastik tamir kitimiz var arkadaşlar ama arabada stepne yok.
Aynen. Sadece lastiği çıkarabileceğiniz bijonları falan koymuşlar.
Arkadaşlar arabamızın şöyle bir anahtarı var. Göstereyim. Yedek anahtarı da pek farklı değil.
Normal Renault anahtarı. Bunda bir espri olabilirdi bence. Çünkü arabanın her yerine mavi detay koymuşsun.
Aynen, mesela bu
Bunda bir farklılık evet olabilirdi.
bu da mavi olsaydı ya da elektrikli olduğunu belli eden herhangi bir şey olsaydı tatlı olurdu.
Evet.
Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bildiğiniz Clio'nun anahtarıyla birebir.
Bu arada aracımızda ön arka park sensörümüz bulunuyor. Bu da güzel detaylardan İstanbul içinde. Konforlu. Stoplarımız yine L E D aynı şekilde ama çok şık duruyor bence. Küçük ama tatlı. Yani arabanın evet güzel.
Farlar da xenon. Yani açıkçası Clio'nun en dolu paketinin bir üstü olarak görüyorum bunu.
Bu arada camın kırığını gösterirken Yan tarafta da sensörleri var.
Şerit takip.
Şerit takip, leva okuma, yani full bir araç, dolu bir araç.
Aynen.
Özellikleri de var. İstiyorsan arabanın içine geçelim.
Tamam, bir arkayı başlayalım mı?
Tamam, ikimiz de bir arkaya geçelim.
Hadi bismillah.
Arka yaşam alanı nasıl?
Zaten bu arabalarda arka yaşam alanı dar. Bir yani adaletli olmak adına.
E, B segmenti bir arabada, yani bir Kia Picanto'ya nasıl biniyorsan buna da aynı yorumu yapacaksın. Tabii ki dar ama gidersin yine dört kişi kendini üzmez ya.
Ya tavan mesafesi bir tık kurtarmıyor.
Yani tamam, o arabanın boyuyla okey.
Anladın mı?
Dizi ama güzel yapmışlar.
Dizi fena değil. Dizi içeriye doğru giriyor.
Diz yine yumuşak yani.
Normalde iki bin yirmi bir model bir arabada arkadaşlar bir zahmet Type-C görelim. Burada hala U S B girişi var. Buradan telefonunuzu da şarj ediyorsunuz. Ama öyle kafanıza göre telefonu şarj etmeyin. Bunların hepsi menzili azaltan şeyler. <laughs> Telefonu şarj edersin menzil düşer. Klimayı açarsın menzil düşer.
Evet.
Elektrikli arabalarda sistem bu şekilde ilerliyor.
Belki bunları aküden kullanıyordur ya.
Çekiyordu.
Klimadan falan bir bakalım ya. Bir ortalaması bir şey vardır. Ekranları tam kurcalamak lazım öne geçip.
Bu arada arkadaşlar bu daha önce benim Clio'da görmediğim bir döşeme. Yani aynen.
Ha, bu biraz kalitesiz sanki bak. Saç mı lan tavan?
Tavan saç.
Direkt o saç şeyini alıyorsun.
Tavan saç. Döşemede birazcık dandik.
Evet.
Bunu da söylemekte fayda var. Koltukların derisi falan da dandik bu arada.
Tabii ama en azından deri yapmışlar.
En azından deri yapmışlar, doğru. Öne geçelim.
Yanlar yine plastik aynı şekilde. Yani Clio'da olduğu gibi. Bir de arka camlarımız otomatik. Yani bu Clio'nun boş paketlerinde yok. Touch ve ikonlarda geliyor. Aynı zamanda Joy pakette olmayan özelliklerden birisi de bu arabada bulunuyor. Arkalar kampana değil. dört tane disk frenimiz var araçta. Bu da ekstralarından birisi. Güzel yani. Bu arabada Joy paketteki gibi opsiyonculuk yapmamışlar. Her şeyi koymuşlar.
Bu arabada arkadaşlar sevdiğim bir muhabbet. Hayalet ekran koymuşlar. Normalde Clio tarzı arabalarda hayalet ekran görmeye alışık değiliz.
Evet.
Görünce de açıkçası bir tuhaf oldum. Bakın burada menzilimiz de yazıyor.
Bir de full ekran yapmışlar. Bu güzel yani. Hani Megane'lardaki gibi değil.
Ama küçük biraz değil mi?
Küçük ama evet, hayalet için küçük ama en azından hayalet yani.
Bir hayalet ekran için.
Bu ekstra.
Burada arkadaşlar Megane'larda falan kullandığı yarım Tesla ekran var.
Evet.
Yine aynısını yapıştırmışlar.
Güzel ama CarPlay falan olduğu için en azından haritayı falan görebiliyorsun. Burada değişik bir vitesimiz var. Mesela burada elektrik detaylarını görüyorsun. Araba Z, işte hayalet göstergede görüyorsun. Burada mavi detaylar falan var. Yani arabada bazı yerlerde kullandıysan bu detayları komple kullanman lazım. Özellikle ben anahtara çok takıldım. Anahtarda da bir numara olması lazımdı. Ya da ne bileyim direksiyon mesela dikişlerini mavi yapabilirsin. Hani çok boğmak açısından değil. Buralarda her yerde olsun değil ama tatlı detaylar, işte farklı hissettiren detaylar olabilirdi diye düşünüyorum.
Arabanın bu arada hiçbir yerinde Type-C giriş yok. A U X var hala. Dediğim gibi normal U S B girişlerini kullanıyorlar. Buna ben çok takıldım.
Yine Clio'dan pek bir farkı yok. Böyle göstereyim. Klima panelimiz aynı şekilde ve buradaki boş tuşlara her arabada gıcık oluyorum. Bu tuşları ya saçma şekilde doldurun. Mesela şuradaki ev göstergesi falan, bunları şu aşağıya alın. Tam da beş tane var. Şuraya koyun. Hani boş tuş olmasın. Bu boşluktaki ekranı da komple doldurun. Yani bu arabanın sonuçta bir tasarımcısı var. Her araba için, sadece Renault için değil. Çünkü Renault'a bir tık iki bin yirmi üçte bazı şeylerde opsiyonculuk yaptığı için kızıyorum. Hem bu arkada kampana kullanması hem arkada çevirmeli cam kullanması. Yani bu kadar da olmaması lazım. Hatta Taliant'larda multimedyayı hiç koymadı. Yani dümdüz bir yerden radyo açıyorsun. Ekran diye bir şey yok. Bunlar biraz canımı sıkıyor. Ama bunun haricinde ekran biraz daha büyütülebilir. Çünkü hayalet ekran koyduğum bir araba. Onun haricinde bomboş tuşlar mesela olmaması lazım.
Ama elektrikli park frenini de koymuşlar. Şimdi bir arkadaşlar arabanın içi çok sıcak oldu, bir klimayı açayım. Ha, kartı yerine yerleştir diyor. Evet arkadaşlar, arabamız çalıştı. Tabii elektrikli bir araba olduğu için çok fazla bir sesi yok. Burada dijital klimamız hemen devreye girdi. Birazcık harlayacağım. Gerçekten çok sıcak. Eğer birazcık mikrofona hırıltı hışırtı yansırsa haklarını helal edin.
Şöyle sesler.
Hak, hakkınızı helal edin.
Gerçekten çok sıcak. Şurada bile otuz derece gösteriyor. Arabanın içi bunun iki katı oluyor neredeyse. Pişiyoruz. Ali, elektrikli park freninden bahsettin. Bunun arkasında bir de otomatik tutuş dediğimiz auto hold var. Bu çok önemli. Mesela yokuşta kaldığında tam fren yaptığın zaman ayağını frenden bile çektiğin zaman araba seni tutuyor. Çok güzel bir özellik. Arkaya konumlandırılmış iki tane bardaklığımız var. Şurada telefonu şarj edebileceğim bir alan bulunuyor. Bu da ekstralardan birisi. Yani Clio'da böyle bir özellik görmek bizi açıkçası şaşırttı. Telefonu da şarj edebiliyorsun. Vitesin kenarında az önce sanki hiçbir yazı yazmıyormuş gibiydi. Arabayı çalıştırdıktan sonra burada ışığıyla birlikte belirdiler. Geri, boş ve D bulunuyor. Boşa alarak arabayı istop ediyorsunuz. Yani P tuşu bulunmuyor bu arabada.
Onun haricinde burada hız sabitlemelerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Direksiyon tuş takımımız dolu dolu. Gerçekten hani bir Renault serisi kullandığınızda bunun sıkıntısını çekersiniz. Kullanan abilerim, kardeşlerim daha iyi bilir. Ama spor bir direksiyon var arkadaşlar. Direksiyonda krom detaylarımız var. Açıkçası dolu dolu bir direksiyon. Şimdi bir P O V sürüş yapacağız sizlerle beraber. Koltuğumu yasladım. Evet, vitesimi de ileriye taktım. Birazcık camımız kırık ama olsun. Elektrikli arabalar arkadaşlar yavaş yavaş alıştım ben. Yakın zamanda herkesin de alışacağına inanıyorum. Şöyle yavaştan çıkayım. Burada bataryamızı görüyorsunuz. Bataryamız yüzde elli dört dolulukta. Buna rağmen yüz yetmiş bir kilometre range veriyor. Tabi arkadaşlar elektrikli arabalarda şu an klimada çalıştığı için bu kadar sağlıklı olmayacaktır. Biraz düşecek. Sizle beraber bir beş on kilometre yapalım. Range'in ne kadar hızlı düştüğünü sizlere de göstereceğim. Bakın burada da arkadaşlar kilowatt cinsinden ortalama yakıt tüketimini anlık olarak size veriyor. on yedi kilowatt ortalama, hesabını bilenler bilir. Ben sizin için yapayım. yirmi beş kuruşa falan denk geliyor. Yakıt konusunda yakmıyor diyebilirim. Elektrikli olduğu için hızlanması da çok güzel. Mesela durun şuradan bir kafa kafaya girmeden hemen kendimizi sıyırdık. Hızlanması çok güzel. Hızlanmak yanında herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani ben normalde bir B M W kullanıcısıyım, bilenler bilir. Hemen hemen aynı şekilde hızlana hızlana gaza bastığımda tepkime güzel şekilde gidiyorum. Bu işin tadı top speed'e geldiğimiz zaman kaçıyor. yüz otuz beş kilometre Emirhan'ın da dediği gibi gerçekten çok yetersiz. Ama vardır bir bildikleri diyorum. O da dediğim gibi büyük ihtimalle menzili biraz daha uzatmak adına böyle bir limitör koymuşlardır diye tahmin ediyorum. Çünkü yüz sekiz beygir elektrikli arabanın yapacağı hızlar değil bunlar. Amortisörleri falan da arkadaşlar normal Clio'dan çok farklı değil. Zaten siz de tahmin edersiniz ki aynı malzemeleri kullanıyorlar. Sadece bunun numarası elektrikli olması ama bu numarayı hakkını vererek koymuşlar. Yani elektrikli bir arabada olduğunuzu sonuna kadar hissediyorsunuz. Burada geri görüş kameramız, ön arka park sensörümüz hepsi sağlıklı şekilde çalışıyor. bir milyon T L belki bu kadar ufak bir araba için size fazla gelebilir arkadaşlar. Ama bu yurt dışında bile satış fiyatı yirmi bin euro olan bir araba. Yani T L'ye vurduğunuzda bile altı yüz bin T L'den biraz fazla yapıyor diye tahmin ediyorum. Gerçekten fiyatını hak eden, fiyat performans olarak çok yetkin bir araba olduğunu söyleyebilirim. Bu arada frene basınca gerçekten sizi çok öne atıyor. Bu cam da boş yere kırılmamış. Bunu da söylemekte fayda var.
Şimdi bu paraya ne alabilirsiniz ki? Gerçekten yakıtı artık düşünmeniz gerekiyor. yüz kilometre uzaklıkta bir yere pikniğe gideceğinizi düşünürsek arkadaşlar, yüzde bunun dönüşü var. Ortalama üç buçuk dört liradan sekiz yüz lira yol parası vermiş oluyorsunuz. Yani gerçekten bir ufak piknik etkinliğine bile sadece mazot olarak, benzin olarak bu kadar para vermek insanın canını sıkıyor. Yani bu sizi o dertten kurtarır. yüz kilometrede vereceğiniz yakıt parası yirmi beş lira oluyor. Yani anlatabiliyor muyum? Git gel elli lira. elli lira nerede? sekiz yüz lira nerede? Gerçekten çok büyük bir fark var. O yüzden biz tercih ettik. Tercih edilebileceğini de düşünüyoruz. Bu arabayı şu an için satmayı düşünmüyoruz. En azından belki benzin falan ucuzlarsa düşünebiliriz ama şu anlık bizim amiral gemimiz diyebilirim. Furkan! Bu arabayı Furkan da çok istiyor. Ama Furkan'a vermeyi hiç düşünmüyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Vermeyeceğiz sana bu arabayı.
Sağ ol. Ben neye bineceğim abi?
Sadece... E biniyorsun oğlum işte. Açıkta açıkta mı geziyorsun?
Yani abi orası da doğru. Ama bu daha az yakıyor abi.
Tamam. Yani, yani bir boyasız araba bu kaldı. Onu da çok şey yapmazsak.
Abi o uzun zamandır kaza yapmıyorum ama.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim benim.
Ne demek, hadi görüşürüz.
Adam ödül bekliyor bir de. Uzun zamandır kaza yapmıyorum diye. Evet arkadaşlar, şimdi geri geri de yanaşıyoruz. Böyle Tiguan'a doğru park edeceğim. Geri görüş kamerası bu arada çok net değil ama işlevsel. Şöyle boşa aldık arkadaşlar. El frenimizi çekiyoruz. Bakın el freni kırmızı yandı. Şu an arabayı kapattım. Bitti. Arabadan çıkıp gidebilirsiniz. Zaten Keyless Go var arkadaşlar. Ee, arabadan uzaklaşınca kendi kendini kilitliyor. Arabanın yanına geldiğiniz zaman da kilitleri açıyor. Hiç anahtarla işiniz olmadan cebinizde gezdirebiliyorsunuz. Güzel bir araba yapmışlar. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemekte fayda var. Çoğu Renault modelinde olduğu gibi basılı tuttuğunuz zaman anahtara maalesef camları kapatmıyor. Bunu koymayınca ben deli oluyorum.
<laughs> Belki
Hani belki Zoe'de vardır dedim de yok, yine yok.
aynen. Olsun. Yine B segment bir arabaya göre bence çok dolu.
Evet.
Yani olsun. Allah bereket versin. Yani bu fiyatlara bence alınabilecek günümüzdeki yakıt fiyatlarını da göz önüne aldığımızda.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu paraya ne geliyor biliyor musunuz? Hani alınıra söylüyorum. Alınır olarak bu paraya iki bin on dört iki bin on beş Golf alıyorsunuz. Tamam mı?
Evet.
yedi.
O da artık iki yüz bin kilometreye vurmuş.
Aynen, iki yüz bin kilometre civarına gelmiş bir araba alıyorsunuz. Onu alacağınıza bence sıfır bir elektrikli araba almak daha mantıklı.
Evet. Bu arada zaten Çinliler hatta bayağı markalarıyla birlikte piyasaya girdiler. Yani onlar daha ucuz. bir milyon, bir milyon iki yüz bin lira bandında sıfır elektrikli arabalar alabiliyorsun. Ama markası geçmiş olan ya da Türkiye piyasasında daha önceden bulunan arabalara güveniyorsanız da en tercih edilebilir giriş seviyelerinden birisiydi Zoe. Biz de tercih ettik zaten, piyasası da olacağına inanıyoruz. Keşke vergi dilimi yüzde bir ve yüzde on kısımdayken alabilseydik ama bunlarda da normal artık otomobil vergileri geçerli ve vergisinin vergisi de bunda da <laughs> var yani, yapacak bir şey yok.
Ben gidin geç. Devam. Şimdi şöyle, yani elektrikli arabalar artık geleceğimiz, bunu ne kadar inkar etmeye çalışsak da yani biz sürekli hayır V on olsun, hayır çok yaksın falan pişman.
Evet. Hayır, E altmışın o sesini istiyorum falan.
Ay. Biz bunu ne kadar istesek de arkadaşlar neticede yani bu petroller biten bir şey olduğu için bunlar da arkadaşlar yavaş yavaş artık elektrikli arabaya geçiyoruz.
Tabii ki bir ömrü var.
Hani yakında mazot benzin hiçbir şey kalmayacağının habercisi oldu bizler için.
Evet.
Hani çünkü bütün markalar artık bunu çıkarttı. Bazıları yakın zamanda dizel araba üretmeyi bırakacak.
Tabii.
E sonra da benzinli araba üretmeyi bırakacak. Artık kaderimiz elektrikli arabaların elinde olmuş olacak. Yani sadece elektrikli araba bulacağız diye tahmin ediyorum. Önümüzdeki elli senelik periyotta yani.
Ya bu dünyamız için de aynı şekilde ve Gerçekten de bunun bir sonu olması lazım. Hem dizelin ve benzinin havayı kirlettiği gibi hem de yenilenebilir bir enerji lazım. Bu güneş enerjisi olur, rüzgar enerjisi olur. Elektrik en azından bir şekilde üretilebiliyor. Ama petrolün bir ömrü var yani.
Ve ve yani elektrikli arabaları da gerçekten geliştirdiler arkadaşlar.
Mesela Porsche Taycan'ımız yedi yüz altmış bir beygir, ondan sonra E Q S'ler falan.
<laughs> Mesela gaza basıyorsunuz arkadaşlar, frene basarkenki aradaki enerjiyi bile direkt bataryaya atanlar var yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani işlerin artık çığırları yavaş yavaş çıkıyor. Tabii böyle başlangıç segmenti arabalarda bunlardan bahsetmek güç.
Ya bunu telefon gibi düşünebilirsin. Zamanında otuz üç onlar, tuşlular falan. Şimdi yani sinema filmi çekilen telefonlara geldi. Kameralarından tut özelliklerine kadar.
Biraz üzülüyorum ama yani benzinli arabaların bitmesine, arabaların kasalarının sadece elektrikli olduğunu göstermek adına artık çirkinleştirilmesine birazcık üzülüyorum.
Evet. De biz en azından ucundan biraz, yani yirmi beş yaşındayız ama ucundan biraz yakaladığımız için ben sevinçliyim.
Evet. Aynen.
Yani kendi aynen kendim mesela on on iki yaşlarında babamın E altmışına binip, yani kendim sonradan aldım ama çocukluğunda onu hissetmek çok farklı bir olay.
Gördük en azından.
Şimdiki çocuklar doğacak, elinde tablet, koca televizyon, büyüyecek, koca tabletli, koca ekranlı bir şey, araba o falan, yani her şeyde bu teknolojiyi kullanmış olacaklar.
Araba.
Elbette eskisini bir yerde bulabilirler ama günü şartları olmayacak yani.
Sizler için Zoe'yi, yeni elektrikli arabayı <laughs>
Sonunda niye bu kadar duygulandık ya? <laughs> Yani fena duygusal ya. Furkan kameranın arkasında ağlıyor. Sıcaktan sandım gözyaşıymış çocuk.
Yo tero ya, gözüne girmiş.
<laughs> Yeter.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, araba da bize hayırlı olsun. Dediğim gibi şu an için satmayı düşündüğümüz bir araba değil. Nacizane ricamız, bakın abone değilseniz hemen bir abone ol tuşuna basarsanız tatlı olabilir.
Tamam ya, çok duygulanmadan gidelim abi hadi.
Video biter.
Evde çoluk çocuk bekliyor, aç.
Hadi kendine iyi bak.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.